Merhabalar, biz Lumos takımıyız. Bu sene Teknofest Çevre ve Enerji Teknolojileri yarışmasına katılmaktayız. Projemizde ışık kirliliği sorununa çözüm getirmeye amaçlamaktayız. Peki ışık kirliliği nedir? Işık kirliliği, ışık kaynağının konumu, yeri, yönü, zamanı ve yoğunluğu bakımından yanlış ve uygunsuz biçimde kullanılmasıdır. Işık kirliliği, insan, hayvan, bitki sağlığı başta olmakla birlikte ekosisteme zarar vermekte ve ekonomik kayıplara yol açmaktadır.
Işık kirliliği gibi önemli bir problemin tasarlamış olduğumuz akıllı armatür sayesinde önüne geçmeyi planlamaktayız. Akıllı armatür tasarlanırken düşük maliyetli, çevre dostu olması ve kolay uygulanabilir olmasına özen gösterilecektir. Biyomimikri ile akşam sefası bitkisinden esinlenerek tasarlayacağımız akıllı armatür, ışık kaynağını üstten ve yanlardan sarmasıyla uzaya ışığın kaçmasını engelleyecektir. Böylelikle ışık daha verimli bir şekilde kullanılmış olacaktır.
Diğer armatürlerden farklı özellikler arasında akıllı armatürün gökyüzünün aydınlık miktarına bağlı olarak aydınlatma açısının ve ışık kaynağının parlaklığının ayarlanabilmesi gösterilebilir. Akıllı armatürün üretiminin ise okulumuzda bulunan 3 boyutlu yazıcı ve CNC makinesinden yapılması hedeflenmiştir.
Türkiye'de diğer ülkelere kıyasla ışık kirliliği ile mücadelede bulunmak amacıyla yeterli çalışmalar gerçekleştirilememektedir. Akıllı armatürün kullanıma geçilmesiyle birlikte Türkiye'deki ışık kirliliğiyle mücadele etmek yolunda adım atmak ise en yegane hedefimizdir.